İyi akşamlar. 3 puan aldığımız için memnunuz. Her maç final maçı. Cumartesi günü de ifade ettiğim gibi. İlk yarı bence sezonun en iyi topunu oynadık. Ama artık son 15-20 dakikalarda da çile çekmeden maçları bitirmemiz lazım. İnşallah önümüzdeki maçlarda da o konuyu adresleriz ama takımımı, hocamı, tüm ekibi, emeğe geçen herkesi tebrik ediyorum. Önemli bir 3 puan aldık.
Sayın Başkan, bugün maç öncesinde bazı açıklamalar geldi kulüpten. Hem Sayın Metin Sipahioğlu'ndan hem de kulüp adına VAR operatörüyle ilgili bir açıklama geldi. Bugün yine tartışmalı bir pozisyon da oldu. Hem bu saha dışına çıkarma çabalarını hem de bu VAR operatörüyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bence VAR operatörüyle ilgili söylenmesi gereken arkadaşlar söyledi. Daha fazla onun üstüne gideceğimiz bir konu değil, savcılıkta olan bir konu. Ama tabii insan şaşırıyor. Hal böyleyken nasıl oluyor da hala bu maçlar atanıyor. Ama zaman gösterecek. O konuyu geçelim. Diğer konu, şimdi arkadaşlar biz bir seri yakaladık. Bir kimya yakaladık, bir hava yakaladık. Bir burnumuzu kaldırdık. Fenerbahçe ne zaman burnunu kaldırırsa bir yerden bir şekilde haksız ithamlar, saldırı, bizi saha dışına çekme, kavganın içine almaya çalışılıyor. Biliyorum taraftarlarımız, camiamız bana çok kızıyorlar. İşte niye vurmuyorsunuz masaya yumruğunuzu, niye cevap vermiyorsunuz? Bizim tarzımız farklı. Yani biz camialarımıza şirin gözükmek için, tribünlere oynamak adına doğru bulmadığımız bir şey yapmayacağız. Başkalarını töhmet altında da bırakmayacağız. Bunu da ben hiç doğru bulmuyorum. Ama ne yazık ki hiç bizimle alakası olmayan konular bir şekilde bize yapıştırılmaya çalışılıyor. İşte bundan bir ay önce, 2 ay önce şurada oynanan bir derbi maçı sonrası bir ezeli rakibimiz demediğini bırakmadı. Hepsi iftiraydı. Şimdi de son dönemde şaşkınlıkla izliyorum. Ama biz o topa girmeyeceğiz. Biz bu kavganın içinde olmak istemiyoruz. Biz işimize bakacağız. Sahaya konsantre olacağız. Bunun asıl sebebi niye arkadaşlar? Çünkü Türkiye'de şöyle bir anlayış var. Şöyle bir intiba var. Bir yere kadar da doğru ne yazık ki. O da maçlar sadece sahada kazanılmıyor. Saha dışında kazanılıyor. Onun için işte hakemleri töhmet altına bırakmak, baskı altına almak, algı yönetmek, Gerek kendinle ilgili verdiğin bilgilerde, gerek rakiplerinle ilgili söylediğin konularda ama biz bu topa girmeyeceğiz. Biz doğru yolumuz, doğru bildiğimiz şekilde yürüyeceğiz. Ama üzülüyorum. Yani biz bu şekilde davranırsak kesinlikle Türk futbolunun sorunlarını hep beraber çözemeyiz. Ben başından beri de diyorum, çıkarlarımız da sorunlarımız da aynı. Rekabeti sahada bırakalım. Saha dışında da yapıcı rekabet, omuz omuza sorunlarımızı çözelim. Gelirlerimizi arttıralım, marka değerini yükseltelim. Dolayısıyla biz hala aynı noktadayız. Bu noktadan da hareket etmek istemiyoruz. Yarın bir gün belki taraftarlar diyecek ki bak bağırmadınız, çağırmadınız, işte hakkımız yani 2 puan gitti, şampiyonluk gitti. Evet, şampiyonluk çok çok önemli ama şampiyonluk değerlerden feragat etmek kadar da önemli değil. İnşallah biz doğruyu yapan taraf oluruz. Ve inşallah hayretle karşıladığım bazı açıklamalar devamı gelmez.
Başkanım, Emre Belözoğlu 5 maçta 4 galibiyet aldı. Bir de Harun'u soracağım. Bugün şanssızlık yaşadı. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şimdi ben oyuncular bazında, oyun bazında daha fazla konuşmayayım. Biraz sonra herhalde hocamız basın toplantısı yaptı mı?
Yapıyor şu anda.
Siz girmiyorsunuz. Eminim orada adresliyordur. Kalecilikte bu var. 10 top kurtarırsın, bir tane çok aptalca bir hareket yaparsın. Bütün onlar heba olur. Bu işin doğasında, işin maliyetinde var. Ben takımımın gidişatından, arzusundan, savaşmasından, mücadelesinden, koşmasından şu an itibariyle son derece memnunum. İnşallah böyle devam eder. Sonuna da bu şekilde getirir. Kısmetse de mutlu sona ulaşırız.
72-69-69 başkanım. Şansları eşit görüyor musunuz? Psikolojik üstünlük Fenerbahçe'de diye söylemler, yorumlar var.
Bakın arkadaşlar, Başakşehir maçından sonra da söyledim. Biz 10 senede 3 kere son maçta şampiyonluk kaybettik. Her şeyin son dakikaya kadar değişebileceğini en iyi bizler biliriz. Ha? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun başkanım.